Değerli kardeşlerim, bazıları iftar vakti olduktan sonra daha fazla sevap kazanacaklarını düşünerek iftarı geç açmaya çalışıyorlar. Halbuki Allah Teala'nın emirlerini vaktinde yapmak çok önemlidir. Efendimiz "La yezalun nasu bi hayrin ma accelul fitra." Oruç açmakta acele ettikleri sürece Müslümanlar hayır üzere yaşarlar. Yani vakit girer girmez. Tabi bu da şu şekilde olacak. Akşam iftar vakti girdiğini kontrol edelim. Vakit girer girmez orucumuzu açalım. Orucumuzu peki ne ile açacağız? Efendimizin tavsiyesi hurma ile açmaktır. Eğer hurma yoksa o zaman suyla açın buyuruyor değerli kardeşlerim. Ve oruç esnasında da iftar açma esnasında da dua etmemiz çok önemlidir. Çünkü oruçlunun müstecap olan, kabul olunmuş bir duası vardır. İnşallah birbirimize de dua etmeyi katiyen unutmayalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.